Dostlar merhaba. Bugün balık avlarında en çok tercih ettiğimiz ve en sağlam düğümlerden biri olan F G düğümü, yani ince tutunma düğümünü öğreneceğiz. Bu düğüm ip misina ile florokarbon veya monofilament misina ile bağlandığında mükemmel bir performans veriyor. Ee, F G düğümü en sağlam ve en popüler düğümlerden biri şüphesiz. İnce bir profil sunuyor. Kamışınızın halkalarından kolaylıkla geçebiliyor. Ayrıca mukavemeti de güçlü. Hem atçek avlarında hem de sörf avlarında en çok tercih edilen düğümlerin başında geliyor. Özellikle sıfır on sıfır yirmi üç milimetre misinaları için ideal olan bu düğüm, örneğin sıfır on altı milimetre ip ile sıfır otuz beş milimetre monofilament lider bağlamada harika sonuçlar veriyor. Tek dezavantajı ince iplerde biraz pratik gerektirmesi. Ben de size bu videoda F G düğümünü adım adım görsellerle anlatmaya çalışacağım. Biraz pratikten sonra bu düğümü sizin de kolaylıkla yapabileceğinize inanıyorum. Hazırsanız makinenizi alın, ipinizi hazırlayın ve bu sağlam düğümü birlikte birleştirelim. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Olaya bakar mısın? Hem güldüm hem düşündüm. Balık avıyla doğa videolarına düştüm. İzlerken gül düşün, öğren keyif al. Abone ol, olaya bakar mısın kal. Abone ol, olaya bakar mısın kal.
Örgüyü sıkı bir şekilde gerin ve dönüşümlü olarak florokarbon lideri önce bir tarafın altına, sonra diğer tarafın altına sarın. Yaklaşık on iki ila on beş çift sarımlık bir zincir oluşturmak için bu sarımı tekrar tekrar yapın. Sargıları yarım bağlama ile kilitleyin ve düğümü sıkılaştırmak için bu halkaları olabildiğince sıkı gerin. Düğümü her iki ipin etrafına ve ardından sadece örgünün etrafına yarım düğümler bağlayarak tamamlayın. Son kilitleme düğümü üç turlu yarım düğümdür. Lider ve örgünün etiket uçlarını kestikten sonra düğümünüz hazır. Rast gelsin.